Şunu al da hadi çıkıyorum ben.
İstemiyorum.
Çıkmam lazım. Acelem var Canfeza. Alır mısın şunu?
Mahir, gerçek bir evlilik değil bu. Bir de sahte evliliğin için para mı ödeyeceksin? İstemiyorum.
Kartından cırt cırt çekerken sorun yok da şimdi mi istemiyorsun? Ha? Hep evliliğe para ödemek neymiş ya? Ne biçim bir laf o? Ben yanında olsun bulunsun diye veriyorum parayı.
Gerek yok.
Babana mı güveniyorsun?
Mahir, kimseye güvenmiyorum ben. Ben kendi paramı kazanabilirim. Kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim.
Sadece merakımdan soruyorum. Nasıl durmayı planlıyorsun kendi ayaklarının üzerinde? Ev kadını diye bir pozisyon bilmiyorum ben iş kollarında.
Benim ev kadını olduğumu kim söyledi? Ayrıca ev kadını bütün işlerden daha zor.
Bence de öyle. Kesinlikle öyle. Böyle bir laf etmiyorum. Da sen ev kadını değil misin sanki biraz?
Değilim. Benim elimde zanaatim var bir kere.
Zanaatın... Neydi senin zanaatın ben bilmiyorum Canfeza. Ne zanaatın vardı senin?
Ben geleneksel el sanatları okudum Mahir. Çok iyi dokuma yapıyorum. Halı, kilim.
Aa!
Evet bak, evlenmişsinden ne okudum bilmiyorsun.
Hayır, yemekte sordular sana. Cevap vermedin oradan.
Çünkü eski sevginden vakit kalmamıştır kesin. Ayrıca ben babamın dükkanına gittiğimi söyledim. Babamın ne dükkanı var Mahir?